Git Fırtına'ya cezasını kes. Koşarım! Zarife abla.
Annen felç.
Fırtınalar benim ailem değil. O amcan olacak şerifi boşarım.
O patronuna söyle, öldü o.
Annem için pazarlık ettiğin
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Taşacak Bu Deniz yeni bölüm, yeni fragmanını sizinle paylaşmaya başladık. Bugün yepyeni bölümü vardı ve izleyenler bilir arkadaşlar. Ben izleyemedim, vaktim olmadı ama izleyenlere yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka yapacağınız bir yorum vardır. Evet, yorum yaparken de kanalımıza abone olursanız, bize destek olursanız size minnettar oluruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.